Merhaba anne babalar. Çocuklarınızın görme engelli olmasına rağmen hareket, denge ve özgüven sanatında ustalaştığını hayal edin. Taekwondo ve Wing Chun gibi dövüş sanatlarının inanılmaz gücü tam da burada devreye giriyor. Neredeyse otuz yıldır bu sporlar görme engelli çocukların hayatlarını değiştiriyor. Bu sadece fonksiyonel görüşü geliştirmekle ilgili değil, aynı zamanda genel duyusal deneyimlerini de zenginleştirmekle ilgili. Hayatın kendisi sürekli bir harekettir ve dövüş sanatları da bunu kucaklıyor. Dövüş sanatları sayesinde çocuklar derinlik algısı, denge ve inanılmaz derecede hızlı tepkiler geliştirirler. Şunu hayal edin, refleksler yirmi kat daha hızlı hale geliyor. Hareketler adeta içlerine siniyor. Bu ustalık, kalan görme yetilerini diğer duyularıyla uyum içinde kullanmalarına yardımcı oluyor. Görme engeli bir engel olmak zorunda değil. Bu, diğer duyuları en üst düzeye çıkarmak için bir fırsat. Dövüş sanatları, bu çocukların işitme, dokunma ve hatta uzamsal farkındalıklarını geliştirerek görme kayıplarını en aza indirmelerine yardımcı oluyor. Anne babalar, çocuğunuza dövüş sanatları hediyesini vermeyi düşünün. Bu, sadece fiziksel güçten daha fazlası, özgüven, bağımsızlık ve dirençle ilgili. Çocuklarımıza dünyayı yepyeni bir şekilde görmeleri için güç verelim.